Selamlar, sevgiler, herkese mutlu hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Hayatının kahramanı olmak ne demek? Hafta sorusuyla geldim, karşınızdayım. Ee, her zaman bir kahramana ihtiyaç duyarız ya da duyar mıyız? Şöyle diyebilirsin. İnsan bazen tek başına her şeye yetişemeyebiliyor. Onu cesaretlendirecek bir insana ihtiyacı var. Ya da sorumluluklarını üzerinden almak isteyecek bir insana ihtiyacı var. Ya da ben düştüğümde beni kaldırsın, arkamda destek olsun ya da öncesinde uyarsın istiyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bunların hepsi bir kurtarıcı modelidir aslında. Kurtarıcı da aslında bir nevi kahramandır. Bütün kurtarıcılar etrafındaki bütün insanlara yardım etmek, onların bütün ihtiyaçlarını gidermek, hatta kendi hayatından vazgeçmek uğruna çırpınan kişilerdir. Bir kurtarıcı kendinden ihtiyaç duyulmasa dahi her daim göreve hazır ve nazırdır. Kendilerini o kadar yıpratırlar ki, hayatlarına o kadar büyük bir rol üstlenirler ki, dolayısıyla bir gün zorbaya dönüşürler hepsi. Benim sana tavsiyem, illaki hayatında bir kahraman istiyorsan aynaya bakmanı tavsiye ederim. Eğer e, insan ne hayatının kurbanı ne de hayatının kurtarıcısı olması lazım. Hayatının kahramanı olacaksan bir tek kendin olmalısın. Çünkü kurtarıcının da haberi yoktur ki kurbanın kurbanı olduğundan. Bunu lütfen unutmayın. Kimseye gereğinden fazla fedakarlık yapmayın. Yapmanız gereken bir fedakarlık varsa onu da kendinize yapın diyorum. Sevgiler sunuyorum. Mutlu haftalar.